Bile bile yanarım, adını anmam. İçime gömdüm seni, kalmadı anlam. Yüzüm gülmez artık, gözümde damla. Geri döner misin? Sanmam.
Sakladım sesini içimde bir kutu. Geceye sardım seni, sabah yoktu. Gidenler dönmedi, ben hala burada. Kalbim buz gibi, ellerim suskun. Bir fotoğraf kaldı, bir de kokun. İzlerini sildim ama içimde okunur. Kaç kere sustum, kaç kere içtim. Seni unutmak için bin kere bittim.
Bile bile yanarım, adını anmam. İçime gömdüm seni, kalmadı anlam.
Yüzüm gülmez artık, gözümde damla. Geri döner misin? Sanmam.
Sokak soğuk, kalbim daha beter. Güldüğüm yerler şimdi mezar eder. Bir dost aradım, biri var mı dedim. Cevap sessizlik, yoktu hiçbiri benim. Geceyle barış, gündüzle kavga. Yokuş her yolum, hayatım zarfla. Sözlerim keskin, kalemim yaşlı. Bir ben kaldım, gerisi bakıştı.
Bile bile yandım.
Ama sustum.
Kalbimde yankı.
Gözümde buzsun.
Senle geçmez artık.
Bu ömür
Ama yokluğunda.
öylece durur.
Yüzüme bakma, ben aynalara küstüm. Sen gittin ya, ben içime göçtüm. Bir yaz bitti, bir hayat eksik. Her adım sensiz, yollar çelimsiz. Sustum artık, konuşmam bile. Adını duysam yanar kalbim yine. Her şey geçti de bir ben geçemedim. Bana en uzak sen oldun bile bile.
İçim dar, sokaklarım geniş. Kaldığım yer sen, gittiğin benmiş. Sende mutluluk, bende hasar. Gözlerin gitmiş, izleri kasar. Gömlek kan bilek tuz, sana susmak bile artık lüks.
Gecelere sığmadım, sabahlara sustum.
Bir tek ben kaldım, sensizliğe tutuklu.
Kalbimi gömdüm.
Mezar taşı unutur sandım.